Osman K kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün YouTube banner yapmayı öğreteceğim sizlere. Buradaki fotoğrafı nasıl değiştirirsiniz, nasıl güzel bir şekilde yaparsınız onu öğreteceğim. Hazır 2 dakikalık template'ler kullanacağım. Yani başkalarının yapıp millete sunduğu template'leri kullanacağız. Öncelikle verdiğim siteye gelip buradan istediğiniz template'i seçmeniz gerekiyor. Buradan 7 sayfa arasından istediğinizi seçebilirsiniz. Misal biz bunu tıklayalım. Böyle bir şey olacak. Yapmamız gereken şey buradan alternatife tıklayıp indirmek. Zaten 3 MB indirdikten sonra RAR şifresi geliyor. RAR şifresini de size söyleyeyim. Şurada hemen RAR şifresi olan şeyler de şurada, bunu kopyalayıp yapıştırabilirsiniz RAR şifresi olarak. Şimdi şöyle bir dosya indi. Şu dosyayı masa üstüne atıyoruz. Ben masa üstüne daha önce attım. Hemen bakalım, bakın şurada masa üstüne attım. Buradan şunları tıklayıp yükle demeniz gerekiyor. Yükledikten sonra diğerlerine de aynı şekilde yapalım. Yüklü diyor bende ama size göstermek için yüklüyorum. Bunu da yükle diyorum. Bunlar tamamen zararsız bir şeydir. Font yani yazı stilidir bunlar. Bilgisayarda hiçbir şey yapmaz. Gelelim YouTube banner. İndirdiğim dosyaya YT banner diye bir dosya var. Bunun için Photoshop CC programınızın olması gerekiyor. İnternete yazarak indirebilirsiniz. Şu an açılmasını bekliyorum. Şimdi İnternete yazın Photoshop CC indir diye indirir. Öncelikle yapmanız gereken şey bu delete, bunu sil buradan yazıyor. Bunu silelim. Hemen kendine gelsin ve bunu delete'ye basalım. Evet, o silindi. Şimdi geldik buradaki düzenlemelere. Şimdi arkadaşlar siz en baştan başlayacağınız için size böyle ekstra ayar yapmayı öğretmeyeceğim. Direkt 2 saniyelik bir ayar. Buradan name yazıyor. Name'e tıklayıp şuna tıklarsanız alttaki üsttekinden başlayalım biz. Your'dan başlayalım. Şimdi ne yazmak istiyorsunuz? Ben ismim Osman olduğu için Osman yazacağım. Your, tamam. Name'e gelelim şimdi. Name'e de bu T yazan yere iki defa tıklarsanız name de kendine geliyor. Orada da Kaplan YT yazalım. Ve banner'ımız tamam. Burada ne yapacağız? Burada şimdi PNG olarak aktarmamız gerekiyor. Buradaki diğer ayarlara karışmamıza gerek yok çünkü hepsi hazır bir şekilde geliyor. Mesela birini yerinden oynatırsanız ayarı bozulur yani. O yüzden karışmayın siz. En basit yolundan açıklıyorum size. Şimdi gelelim dosyaya. Dosyada dışa aktarı bulmamız gerekiyor. Dışa aktar neredeydi? Burada. Şimdi PNG olarak dışa aktar dedik.
Bunu masa üstüne kaydettiğimizde kaydet diyoruz ve bize böyle bir dosya geliyor. Bakın çok güzel bir banner oldu. Şimdi buradan bunu nasıl YouTube'a yükleyeceğiz derseniz, şimdi geliyoruz YouTube'a. Şuraya şimdi YouTube Studios özelleştirme kısmına geliyoruz. Özelleştirme kısmından markalamaya geliyoruz. Markalamadan değiştire tıklıyoruz. Banner resmi değiştire tıklıyoruz. Buradan banner'ımızı seçiyoruz. Seçtik. Şimdi benimki böyleydi. Birazdan nasıl olacak göreceğiz. Şimdi bu mobil cihazlarda böyle gözüküyor. Masa üstünde böyle gözüküyor. TV'de ise şöyle gözüküyor. Bunu bitti dedikten sonra bakın birazdan gelecek şuraya. Şuraya geldi. Yayınla dedikten sonra bizim banner'ımız şu şekilde olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.